Sahnelerin en renkli isimlerinden biridir Kobra Murat. Her zaman keyifli haberlerini verdiğimiz Kobra Murat bu kez tatsız bir olayla gündemde. Ünlü şarkıcının saçlarıyla başı dertte.
Kalite. Marka, marka. Ranga, ranga.
Kobra Murat'ın protez saçı bir gelinin hayallerini suya mı düşürdü?
Bu kimin saçı? Kobra'nın saçı.
Düğünlerin aranılan ismi.
Bombayız, kaliteyiz, farkayız, fenayız, farklıyız, rangayız.
Protez saçını takmayınca kaç konserini iptal etti?
Hem başıma bela, hem de evimdeki çorba bu.
Gerçek sonradan ortaya çıktı.
Babasız kalacağız, kocasız kalacağız.
Kobra Murat yaşadıklarını sadece gazete magazin yaza anlattı.
Arabam kırmızı, dolaşırım Paris'i, İngiltere'yi, Kıbrıs'ı. T V sekiz, reytinglerin yıldızı.
Kobra Murat denilince akla renkli kişiliği, eğlence ve uzun mu uzun saçları geliyor. Saçların protez olduğunu bir
Babasız kalacağız, kocasız kalacağız. Bütün konserlerini iptal et.
konserlerin iptal olduğunu bakın nasıl öğrenmiş Kobra.
Bir hastalık atlattım kafamdan. Öznur'u aradım. Öznur dedim, gelemiyorum düğününe dedim. Çok üzüldü yavrum. yüz otuz beş kere konuştuk. Abi iyi misin, iyi misin, iyi misin, iyi misin? Onun güzelliği bana sağlık olarak geri döndü.
Gelin hanım Kobra Murat'ın gelemeyeceğini duyunca adeta yıkılmış.
Beni aradı. Aniden hastalanmış. İptal etti. Ben çok üzüldüm. Çok çok üzüldüm. Sonra dedim ne olur gel abi, ne olur gel. Kırmadı beni sağ olsun.
Kurban olurum ben sana.
Geldi. <chuckles> Amin.
Şifa oldun bana, şifa oldun. Ömür boyu sağlık, şans, bereket, kısmet, huzur, kasa, masa, dünyanın bütün güzellikleri yuvanda olsun.
Sanatçı Kobra Murat olunca daha düğün başlamadan eğlence başlıyor.
Neredeydin paraları söyle. Neredeydin dolarları söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Kobra Murat'la yedi, düğününde yedi. Al bayrağı alladı, göklerde salladı. Kostümleriyle, orkestrasıyla, Kobra Murat'la zirveye oynadı.
Değerli izleyicilerimiz, yeniden Urla'ya muhabirimiz Ayhan Oral'a bağlanıyoruz. Bakın yanında bu kez kimler var? Ayhan, yeniden merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar, tekrar yeniden beraberiz. Hemen beş dakika mesafedeki cici bir konağa geldim. Yanımda değerli Ivana Sert, eşi Sezer Dermancıoğlu ve Cem Belevi var. Afiyet olsun efendim. Neredeyiz?
Ee, Kayınvalide konağındayız. Evet, tabii ki Ayşe Hanım e, candır bizim yani meleğimiz.
Kayınvalide konağı.
Buradayız, kahvaltı yapıyoruz.
Siz artık nerelisiniz artık?
Ya şimdi ben dünya vatandaşım diyebilirim ama Urla'yı seviyorum.
Buraya gelin geldik, buralı mı olduk?
Yani gelin gelin olarak geldim, evet. Sağ olsun Urla'ya beni e, güzel yani şeyde güzel geldi bana aslında.
Öyle mi?
Evet, Urla bana güzel geldi.
Evet, e, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Az önceki sofradan bu daha güzel çünkü burada Ivana Sert farkı var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yok yok.
<laughs> Her şey.
Ee, sofrayı anlatmadan önce size de bahsedelim. Yanınızda kız arkadaşınız vardı. Hayırlı olsun. Magazin haberi de verelim bu arada. Yeni kız arkadaşınız.
Sağ olun. Teşekkür ederim ya, beraberiz zaten. Urla, Urla'dayız. Urla'dan konserlere ben de gelirim.
Niye Urla'dasın?
Ben burada doğdum büyüdüm zaten, buralıyım.
Sen de buralısın.
Tabii canım yani Se- Se- Sezer abiler falan hep e, burada doğduk büyüdük yani.
Herkes burada ev sahibi, öyle mi?
Tabii tabii.
Tabii tabii. Hepimiz buralıyız.
O, o yüzden evimize gelmiş gibisiniz yani.
Bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar e, Buray da buraya yerleşecekmiş.
Burayı da alıyoruz buraya.
Buray da buradan yer almış. Kıbrıs'ı değil artık o da Urla'da olacak. Bu akşam e, çiftin üçüncü evlilik yıl dönümü artı Buray'ın doğum günü, e, güzel bir sahne var. Cem Belevi e, kazinosu var. Cemiyet kazinosu. Akşam sahne alacak. Şimdi ben size sofrayı anlatmak istiyorum. E, söz Ivana Sert'te. Evet Ivana Hanım, neler var? Vallahi çok güzel gözüküyor değil mi arkadaşlar?
Yani bildiğiniz gibi
Kirazlar.
Ekmek bile şuraya bakar mısın?
ama koy ekmeği, ekşi maya, onu da söylemek lazım. Hiç kilo aldırtmıyor bu arada.
Koy ekmeği arkadaşlar.
Burada yediğinizde her şeyde e, aslında zayıflatıyor.
Evet.
Onu diyebilirim. Özellikle evet, ben zaten bu kadar.
Tabağınızda da yok yok yani kiraz var.
Ee, annem şey Ayşe'nin pişimiz.
İ- İvana Hanım, eşinize siz mi yapıyorsunuz bunları? Nasıl oluyor?
Yani yapıyorum yemek, çok yapıyorum.
Evde yapıyor musunuz?
Çok güzel yapıyorum bu arada.
Öyle mi? Doğru mu?
Yapıyor ama daha farklı yemekler yapıyor tabii.
Ben tencere yemeği seviyorum.
Daha böyle natürel işler yapıyor.
Tencere mi?
Tencere yemeği yapıyorum.
Bu
Buradaki sağ olsun orada niye seviyorum? Şu sebzeler her şey çok taze ve fresh ot aynı.
ot çok değil mi? Çeşmenin adı çıkmış ama Urla'nın da otları meşhur yani.
Otlar, bamya, enginar her şey var burada. Onun için e, taze taze yemekler yapıyoruz, yiyoruz.
Şimdi mesela şu nedir? Otlu bir...
Otlu bir peynir, şey omlet ben çok sevdiğim bir şey.
Ne otu var içerisinde?
E, şeyde e, may, maydanoz, ıspanak, e,
Ispanakla pazı var.
Pazı.
puzzle var. Evet.
Evet.
Puzzle değil, pazı.
Puzzle.
Buraya gelelim.
Burası kroket. Bu zaten şeyde çok şey e, Urla'da ait bir şey değil ama bu böreği de çok güzel çünkü burası da otlu bir börek. Onu da açayım sizin için.
Otlu mu?
İzmir tulum var.
Evet, evet.
Evet, İzmir tulum, bakın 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 bakın.
Dener misin benim için?
Denerim, neden olmasın. Sonra zaten iki saat spor yapacağım.
Diğer parçasını da eşine verir misin?
Hmm, hmm. Canım kocam çok
Sıcak.
çiçek veriyorum bak.
E, Cem'e ayıp oldu. Onu da.
Cemko buyurun.
Alırım ya.
Canım benim senden.
Teşekkür ederim yengeciğim. Sağ olasın.
Bu arada başka neler var şurada? Bu yumurta mı acaba? Ne bu?
Lor.
Lor peyniri mi?
Lor.
Ama bir pişmiş sanki değil mi?
Ama yağ var, bir şey var. Kocam ne o?
Bir sen anlat abi.
Lor ya lor. Zeytinyağlı lor.
Hele zeytinyağlı lor ısıtılmış.
Evet evet biraz da ısıtılmış.
Evet.
Hmm, biraz da daha keki var.
Ee, göz göz köy yumurtası.
Evet.
Zeytin, Ege zeytini.
Balımız, şeydimiz. Peynirler zaten tulum, İzmir tulum peyniri.
Ekmek ekşi mayalı zaten değil mi?
Ekşi mayada. Çok güzel koydan alıyoruz bunu. Çok çok
Pişimiz var orada.
Süt reçeli
Pişi, pişi
tavsiye ederim.
çocuklar yapıyor.
var abi.
Pişi zaten pişi müthiş. İşte bunu zayıflatıyor mesela.
Bu arada öyle mi?
Evet, sana biraz vereyim.
Zeytinyağlı mı bu?
Zayıflatıyor bu.
Ver.
Yani burayı yedin, her gün beş tane yemen lazım. Ve kilo veriyorsun.
Beni kandırıyor.
Tabii.
Bu arada bunu anlatır mısın böyle meşale gibi?
Çilek reçeli.
Şöyle
O da çilekli şeyde reçel. Bak bunun sadece reçeli.
Değil o.
bir çilek ve kiraz karışık değil mi?
Burası taze. Evet, kiraz pardon. Ya benim Türkçe zayıfladı değil mi? Yani Urla'da geldiğimde.
Yok kiraz şeyleri, çilek de var.
Ha, kiraz. Reçel reçel. Var var. Çilek şey de var.
Kiraz da var, çilek de var.
Aynı. Karışık böyle e, şeyler var yani. Hepsi sağlıklı, hepsi her şey güzel, taze.
Vallahi müthiş.
Meyve zaten her zaman faydalı.
Bize Urla'yı anlatır mısın? Urla'nın yani diğer yerlerden farkı nedir? Yani sen bir Bodrum'dan, bir Çeşme'den, Alaçatı'dan farkı nedir?
Bodrum ve Çeşme'den farkını direkt söyleyeyim. Burada e, bir kere Urla'da bir e, bağ yolu haritamız var. Çok güzel lokal e, şarap üreticilerimiz var. Çok güzel lokal mutfaklar var. Çok iyi şef mutfakları var. Bir tanesi bizde, hafif reklam yapalım.
Evet. Stüdyodan bir şey istiyorlar. Ben e, asıl önemli farkı anlatmak istiyorum. Burada her yer beş dakika. beş. üç ile beş dakika arasında. Yani iki kez kırmızı ışıkta beklediğiniz zaman insanlar isyan ediyor burada. Burası farklı bir yer. Burada şimdi bir saniye.
İstanbul gibi değil, kalabalık değil, trafik yok, şey de yok.
Böyle bir döner misin Ercan'ım? Şimdi Cem Belevi burada.
Hı hı.
Değil mi?
Tabii.
Cemiyet Gazinosu'nu bir dinlemeyelim mi ya şurada? Eşlik etmeyelim mi?
Dinleyelim.
Tabii ki. Çok güzel gecemiz var bu akşam.
İvana Hanım lütfen. Ya evet ya.
Cemiyet Kazino, Cem Belevi sahne alıyor.
Evet, seyircilerimize canlı canlı.
Burada bu muhteşem bahçede.
Canlı canlı mı söyleyelim.
Evet evet.
Evet.
Ya güzel.
Evet.
Sabah yeni yeni, yeni uyandık, kahvaltımızı yapıyoruz daha böyle ama.
Romantik bir şarkı zaten o biliyorsun. Üçüncü evlilik yıl dönümü ya.
Evet. Aynen bir şarkı
Hadi lütfen.
Aa, o, o zaman Cemiyet Gazinosu'nun çıkış şarkısı.
söylenecek.
On, ondan vazgeçemem beni.
Aynen. O tabii ki.
Hadi lütfen.
Sezer Bey'den Ivana Hanım'a mı gelsin?
Evet. Buyurun.
Tabii ki gelsin.
İster dünyayı sersinler önüme, ister alsın götürsünler ölüme.
Elime tut kocam, romantik ol.
Yine ben, yine ben, eyvallah diyemem, ondan vazgeçemem ben.
Ben.
İster dünyayı sersinler önüme, ister alsın götürsünler ölüme.
Lay lay lay. Tam bilmiyorum sözleri bunu.
Yine ben, yine ben, eyvallah diyemem, ondan vazgeçemem ben.
Ondan vazgeçemem.
Vay vay vay.
<laughs>
Bir saniye ben şimdi izninizle
Vay be, sabah sabah.
Sabah sabah.
İvan Hanım zaten bir şey söyleyeyim mi?
Sabah. Sabah da olsun ya. Ben güzel sabah zaten.
Çok yedin. Şu kirazın yarısını yedin, tamam doymuşsundur.
Evet. Yedim.
Gelir misin benimle?
Doydum. Tabii ki.
Seyircilerimize bir gösterelim etrafı.
Haydi. Haydi bakalım gidelim.
Bir göster. Onlar otursun, bana bahçeyi bir göster böyle.
Tamam. Böyle.
Konağını göster, şurayı göster.
Gia işte.
Evet Ercan önden geçelim.
Gia,
Evet.
Gia ne demek? Ee, Vietnamese aile demek. Tamam mı?
Evet.
Şimdi burada çok güzel bir bahçemiz var. Burada da arkadaşlarımız gelen misafirimiz, konak.
Evet. Bir dakika. Bir dakika Ercan'a ne tarafa gidiyorsak oraya gitsin. Önden git Ercan, evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? Evet.
Evet, şimdi her yer yemyeşil, görüyor musunuz? Kaç dönüm burası?
Beş dönüm bahçemiz var.
Beş dönüm.
Ee, burada zaten kahvaltı veriyoruz. Ee, akşam yemeğinden, yemekten sonra burası güzel bir alan, dinleme alanı zaten, oturma alanı.
Kayınvalideyi ne yaptınız? Kayınvalide duyduğuma göre buraya gelip böyle değişik yerlere ağaçları ağaçları dikiyormuş.
Ya çok seviyor, çok seviyor.
Değil mi?
Sürekli bir şey diyor.
Evde yediği şeylerin çekirdeklerini buraya ekiyormuş.
Burada her yerde aynı bamya çıkar, biber çıkar, soğan çıkar, her şey çıkar burada.
<laughs> Dikkat, soğan çıkar, biber çıkar.
Aynen, aynen, çok tatlı. Ee, işte gecemiz burada olacak. Ee, burada barımız var.
Burada o güzel.
İşte e, bir doğa içinde böyle bir cennet diyebiliriz.
Gel şöyle gelelim. Evet.
Urla'nın e, bayağı e, e,
Domates, biber, salatalık olan bir yer var mı burada?
e, onu e, şeyde Ayşe Hanım'a soracağız. Herhalde arka tarafta.
Domates, biber, salatalık nerede var?
Hepsi kendi şeyde, bahçemizde.
Öyle mi?
Hayır, domatesin domates falan şeyde onu da gösterelim.
Evet. Nerede o? Nerede? Beş dönüm ya, direkt noktayı göster.
Evet, bahçede. Hemen
O tarafta.
Tamam, önden gider misin bize göster.
göstereyim bahçemizde. Hemen göstereyim.
Koş.
Daha sonra size kahve.
Koşalım, koşalım efendim. Koşalım. Koşalım efendim.
İşte gördüğünüz gibi burası zaten kapalı alan.
Ercan sen takip et. Evet.
Dışarıdan e, şeyde misafirin dışında kimse gelmez biliyorsunuz. O da çok özel yani Urla için.
Evet.
Böyle bu tarz e, saklı cennet e, mekanları çok fazla yok.
Evet. Allah. Bir saniye. Ercan şimdi bize dön, geri geri git Ercan.
Haydi bakalım. İşte burada muhteşem bir sultan odamız.
Biz evet. Evet. Evet.
Evet, şimdi domates, biberler nerede, tarlamız nerede?
İvana Hanım sola, sola gir. <laughs> Gir. Gir, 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 gir. Evet İvana Hanım.
İşte burada çıkıyor aralarda.
Evet. Burada, burada domatesler burada bak.
Evet, domatesler, e, bamya.
Şurada. Şurada efendim. Burada, burada.
Bamya nerede?
Burada, burada efendim, burada. Burada. Şöyle alalım avucumuza. Şöyle.
Onlar daha şeyde e, yetişmedi,
Yo yo koparma canım. Şöyle bir.
Onlar daha yeni serebildi.
gelmedi.
Şöyle evet. Sevelim.
Bir de yan tarafta var.
Yan tarafta var. İvana Hanım televizyonlara ara mı verdik?
Nasıl?
Sahnelere, televizyonlara.
Çünkü proje e, bana şeyde uygun bir proje daha gelmedi. İnşallah gelir yakın zamanda. Moda ilgili her zaman yani bir şey yapmak istiyoruz ama
Ya bu. Gel. Gel şöyle gidelim.
Yan bahçemize bakalım.
Gel.
Burası da roka, maydanoz, nane.
Gel abi gel. Şöyle fazla otları biçelim mi İvana? Eline yakışıyor mu? Bir bakayım. Şu makası bir alsana.
Ben vereyim.
makası, makası da şeyde.
Makası. Ver bakalım.
O elini kopartır ya.
Ya al al şu. Dur dur dur. dur. İvana Hanım'a ver. Ver makası, ver makası. Artık o.
Maydanozu böyle kesme şekli herhalde ilk defa görüyorsunuz.
Efendim, efendim terzi İvana bahçede makası nasıl kullanıyor? Bahçe makasını.
Evet, o da zaten olabilir. Her şeyi ona kullanıyor.
Bir tane kesem ya hemen aldı verdi.
Kestik kestik ama bir şey söyleyeyim mi? Bu ya elden koparır.
Kıyamadın değil mi?
Ben bunu böyle yiyorum yani.
Kıyamadın, kıyamadın.
Bildiğin gibi taze maydanoz.
Aa nane, şey dereotu. Maydanoz, maydanoz.
Maydanoz, de, dereotu, roka, fesleğen.
Yalnız bir şey söyleyeyim.
Çok güzel ya.
beş dönüm bahçede beş santim bahçe yapmışlar arkadaşlar.
İşte çok şey var. Başka yani odalarımız var, şey var, alan var şeyde e, kalanları için.
Yani burası gerçekten bir ev, on tane odası var. on bir tane konak şeklinde geçiyor. Ee, sadece dostlarını ağırlıyorlar arkadaşlar.
Bir tane saklı. Aynen.
Öyle bir tatil yeri gibi düşünün. Yanılırız çünkü gelse e, dışarıda kalır.
Tabii tabii tabii.
Değil mi?
Dostlarımız, e, güzel bir arkadaşlarımız burada e, ağırlıyoruz. Sizin gibi.
Teşekkür ederiz efendim. Bu arada e, iki günlük Çeşme, Alaçatı, Urla e, seyahatimizde buradayız.
Evet. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
İvan Hanım bir...
Güzel bir e, turunuz olsun diyorum.
Ya siz çok güzel şarkı okuyordunuz. Kum gibi miydi o?
Yok canım, ben onu şimdi. Sen okusana.
<laughs>
Benim için.
Allah aşkına.
Akşamüstü belki bir şey okuruz yani şeyde beraber Cem Belevi'yle.
Öyle mi? Böyle yürürken, bahçede dolaşırken, keyif alırken okumaz mısın böyle?
Yok ya. Hayır canım, ben istersen spora geçelim.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Spor yapmaya.
Yürüyoruz şöyle Ercan gel. İvan Hanım önden çıkalım şöyle. Evet. Şimdi bahçenin en güzel yerlerinden bir tanesinde yürüyeceğiz. Böyle yeşil yol. Ercan o tarafa doğru geri geri gider misin? Evet. Pardon abi bir saniye. Evet. Geri geri gidiyorsun. Evet şimdi. Şimdi evet. Abi lütfen arkadan çıkar mısın? Şimdi e, bahçede öyle güzel bir yol var ki orman yolu gibi. Belgrad Ormanı'nda yürüyor gibisiniz. Sağlı sollu böyle cimşirler, zeytin ağaçları, çam ağaçları.
Kartopu. Zeytin ağaçlar.
E, o nedir efendim? Nar, nar çiçeği gibi duruyor ama bir ihtimal.
Ee, vallahi bilmiyorum.
Benim de kafam.
Çok ağaç var burada.
Evet. Gezelim. Ya şu konağa girsek mi acaba? Merak ediyor musunuz konağı?
Tabii ki konağa girelim. Konağı da gösterelim.
Denize kaç dakika? Denize kaç dakika?
Ya burası zaten yürüyerek ben beş dakika gidiyorum.
Yürüyerek beş dakika. Bir küçük adımlarla gidelim ufak daha.
Evet.
Evet. Evet.
Denize yakın ama tekrar dediğim gibi saklı bir cennet.
Saklı cennet.
Yemyeşil gördüğünüz gibi e, özel misafirleri burada ağırlıyoruz.
Burada hayat, burada sıkılmıyor musunuz sakinlikten?
Ay bana iyi geliyor çünkü ben sürekli burada değilim. İstanbul'a gidiyorum, buradayım. Ee, yani başka yerlere gidiyorum. Yani işlerden zaten yoğun. Ondan dolayı böyle geldiğimde e, gayet mutlu oluyorum. Çünkü kendime burada hakikaten doğada birleşiyorum gibi hissediyorum.
Sen böyle dön Ercan. Evet. Şimdi konak burası. Evet. E, şimdi biz gezmeye kalksak vakit yetmez. O yüzden biz montajlanmış haliyle güzel bir şekilde gezeceğiz. En özel yerlerini sizler için görüntüleyeceğiz. Konakta topu topu on tane oda var. İkisini kameraman arkadaşımla bana verdiler. Birinde de bu çift kalıyor. Gördüğünüz gibi işte buraya gelecek. Ee, sürpriz. Işın Karaca var galiba değil mi?
Evet, e, evet, bayağı konuklarımız var.
Bayağı e, özel isimler var.
Sanatçı arkadaşlarımız geliyor.
Hepsini saymak istemiyorum. Sürprizi kaçar. O yüzden Konağı gezdirir misin sonra bana?
Akşamüstü bekliyoruz. Evet tabii tabii tabii.
Tamam. Buradan veda edelim.
Tamam. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Urla'dan sevgiler.
Teşekkür ediyoruz.
Buradan hafta sonu V T R'sinin ne kadar güzel olacağını tahmin edebilirsiniz. Değil mi?
O, o da gezelim bakalım neler var içeride.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Sevgili Ayhan'a ve sevgili Ivana Sert'e çok teşekkür ediyorum.